Şeyler var. Evet arkadaşlar. Chest'i de tıkladığımızda bunun gelmesini sağladık. E, browse diyelim. Bir saniyelik delay'den sonra bu timeline bittiğinde, yani yukarı çık- çıkıp da tekrar indiğinde, timeline bittiğinde pickup ref'in e, eventini çağıracağız. Neydi o? Begin play checked. Begin play begin overlap checked. Ve böylece health potion'ı almış olacağız. Şimdi play dediğimizde, evet. Böylece pickup'ı aldık. Ama işimiz bitmedi. Yani çünkü biz bunu health potion için yapmıştık. Biz bunu şimdi değiştireceğiz. Yani bütün class'lar için olacak şekilde değiştireceğiz. Yani bütün pickup class'larını e, olacak şekilde ve içinden sandığın içinden çıkacak olan class'ı da chest'in e, instance editable yaparak chest'in üzerinden şu şekilde tıklayıp buradan düzenleme yapacağız. E, bunu yapmak için ne yapacağız? Şu class değişkenini bir e, değişkene atacağız. Şöyle sürükleyelim ve promote to variable diyelim. Ve burada arkadaşlar aktör olmayacak bu. Bu pickup olacak. Çünkü aktör dersek bütün hepsi gelir. Pickup dersek sadece pickup'lar gelir. Burada pickup parent'ı seçmeyeceğiz. Böyle değil. Pickup'ı tekrar geliyorum. Pickup parent B P'yi gelip yanındaki oktan class referans olacak. Object referans değil. Yani instance değil. Class'ın kendisi. Change variable type diyerek dos e, variable, yani değişken tipini değiştirdik. Ve bunun ismine de pickup class diyelim. Pickup class. Tabi bu instance editable olacak ki dışarıdan gözüksün. Tabi burada bir hata verdi. Sağ tuş refresh diyelim. Ve compile bir daha yapalım. Şimdi arkadaşlar, burada da return value pickup'a takmaya çalıştığında takılmadığını görüyoruz. Çünkü bu health potion türündeydi. Biz bunu yine pickup e, parent B P bu sefer object referans seçeceğiz. Çünkü bu instance'ı olan bir şey. Class değil. Change variable type diyeceğiz. Ve bunu buraya takacağız. Şimdi bağlantılardan bazıları kopmuş olabilir, pickup'ı değiştirdiğimiz için. Tamam. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bir test yapalım. Tıkladığımıza bakın, Health Potion Pickup diyor. Buraya tıkladığımda Gold Coin, işte diğer pickup'larım gözüküyor. Farklı pickup'lar yaparsanız burada da gözüküyor. Child class'tan türetilmiş. Tabii ki burada parent'ı seçmiyoruz sakın. Parent seçilmiyor arkadaşlar. Sadece o parent bir kod tabanı yani.
Play dediğimizde evet, bu şekilde aldık. Bir de çoğaltalım, gold coin yapalım şöyle yanına. Gold coin de alacak mı? Evet, gold coin'i de aldı. Gayet güzel. Fakat weapon biraz daha çetrefilli tabii ki. Şurada weapon yapacağız. Weapon'ı seçtiğimizde pickup silah ismi data table'da bulunamadı diyor. Neden? Çünkü yani e, burada weapon'ı türetiyoruz ama weapon e, parent class'ında e, isim girmediğimiz için çıkmıyor. Şimdi weapon per, şeyde weapon parent değil. Pickup weapon'a geldiğimizde bir inceleme yapalım. Şöyle sağ tuş show in folder diyerek weapon pickup e, açalım. Burada nasıl yapıyorduk biz? Weapon name'imiz vardı. E, burada da weapon name'imiz vardı. Bu weapon name bu e, şeyde türettiğimiz bir değişkendi. Weapon pickup'da değiş, türettiğimiz bir değişkendi. Yaptığımız bir değişkendi. Fakat parent class'ta böyle bir e, isim yok. Weapon name isminde. Şöyle pickup parent açtığımda ona da bakalım. Burada arkadaşlar weapon name diye bir şey yok. Ee, ben şöyle yapacağım. Yani Chest B P'de yine aynı manual pickup gibi bir tane değişken olacak. Weapon name diye. Yani sadece weapon e, yani silahlar için buraya isim yazarak silahın spawn olmasını sağlayacağız. Fakat bunu yapmak için şuradaki child class olan weapon pickup'ta weapon name burada. Haliyle bunu ben ana class'ta ulaşamıyorum. Parent class'ta ulaşamıyorum. O yüzden ben bu weapon name e, değişkenini ana class'ta tanımlayacağım. Şöyle C T R L C deyip bu ismi pickup parent açtım ve variable'dan bunu C T R L V ile yapıştırdım ve türünü de name olarak ayarladım. Şimdi compile yaptığımızda, save yaptığımızda pickup'a geldiğimizde ne oldu? Bakın, weapon name sıfır oldu. Neden? Halbuki burada weapon name değişkeni bile gözükmüyor. Bu işte lokal değişkenleri, yani e, üstten gelen bir değişken var ya, parent pickup parent'tan gelen weapon name isminde e, bir değişken olunca bu değişken ismini değiştirdi. E, ama burada ben weapon name'i göremiyorum. Çünkü arkadaşlar, o inherited edilen bir değişken. Yani miras kalan bir değişken. Miras kalan değişkenler normalde gözükmüyor. E, şuradan göz simgesi basarak show inherited variable diyoruz. Yani ana class'tan gelen variable'lar. Bakın, tıkladığımda bir sürü variable çıktı. Aktörden gelen variable'lar, rendering'den gelen variable'lar falan gibi bir sürü variable çıktı.
Ee, burada bakın benim weapon name isminde parent class'tan gelen, pickup parent'tan gelen weapon name ismindeki değişkenim geldi. İşte bunu kullanacağız. Bunu da sileceğiz. Weapon name sıfırı sileceğiz. Burada weapon name sıfır yerine weapon name'i koyacağız. Çünkü parent'tan ayarlayacağız bu weapon name'i. Aynı şekilde nerede vardı başka? Aşağı inersek weapon name'i de burada varmış. Bunu da sileyim. Ve weapon name'i takayım onun yerine. İki yerde değişiklik yaptık. Şimdi weapon name sıfırı. Ha, bu arada weapon name'i de tabii ki e, yukarıdan pickup parent class'ından instance editable and expose and spawn, yap spawn yapmamız gerekiyor. E, buradan da artık weapon name sıfırı silebiliriz. Buna gerek kalmadı. Compile yapalım. Save yapalım. Bakalım burada weapon name'i artık pickup parent'ta instance editable and expose and spawn yaptım. Ve weapon pickup'da bunu kullandım. Şimdi chest B P'ye gelirsem burada sağ tuş refresh dediğimde weapon name geldi. Gayet güzel. Şimdi bunu da yine bir değişkene atacağım ve onu da instance editable yapacağım. Böylece chest'ten weapon name'i değiştirebileceğim. Şöyle sürüklediğimizde promote to variable ve bunun ismine de yine weapon name ve instance editable yaptığımızda pickup yani chest'ten e, bu artık bakın buraya weapon name olarak geldi. Şimdi weapon tablosundan bir tane isim bulalım. Weapon D T Weapons. Blade Frost Giant. Çift tıklayarak bu ismi C T R C ile alıyorum. Ve weapon name'e bunu yapıştırıyorum. Bakalım olacak mı? Play diyelim. Evet, gayet güzel. Pickup işlemi gerçekleşti. Evet, bunları artık silebiliriz. Şunu, şunu ve bunu artık silebiliriz. Sandıklardan açılması isterseniz tabii yani farklı Arcite türünde veya casual denen oyunlardan yapıyorsanız tabii o tarz böyle etrafta gezen pick-up'lar da olabilir. Ama böyle sandıktan çıkması daha güzel yani. Gördüğünüz gibi her türlü pick-up'ı her türlü pick-up'ı yapabiliyoruz.
Evet, bunu da yaptığımıza göre başka bir şey kaldı mı? Arkadaşlar, bu şeye, chest'e hmm, açıldığında, chest açıldığında bir event tanımlaması yapabiliriz. Yani bazen mesela korku oyunlarında olur ya, sandıklar falan özel bir pick-up falan alındığında e, etraftan, arkandan falan canavarlar falan çıkar, spawn olur. Onlarla savaşırız falan. O tarz durumlar için e, buraya bir event tanımlaması yapabiliriz. Yani istediğin event'e girebileceğin bir event tanımlaması yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Do once'dan hemen sonra şuraya bir custom event tanımlaması yapalım. Custom event. Ve bunun ismine execute function in level B P diyelim. Ve bu açıldığında, sandık açıldığında e, tanımlanmış bir olayın çağrılmasını sağlayabiliriz. Eğer olayı tanımlamazsak tabii hiçbir şey olmaz. Ama olay tanımladığımızda bir şey çağırabiliriz. Ve arkadaşlar, burada get P C deyip buradan da get my level script actor'de çağırıyorduk bildiğiniz gibi. Ee, bu valid mi diye bir check yapalım önce. Is valid. Valid ise eğer şuradan bir şey alalım hemen. Pin. Execute assign execute function in level B P. Bu mu? Yok, call call. Assign değil, call. Evet, bunu böyle taktığımızda buradaki function name'i bir değişkene atayarak ve instance editable yaparak bu sandığın açıldığında bir olayın tetiklenmesini sağlayabiliriz. Gayet basit, sistem kurulu olduğu için function name'i promote to variable diyerek on open function name diye yazalım. On open function name ve instance editable yapalım bunu. Evet. Şimdi sandıklardan bakın, on open function name diye bir şey geldi. İstersek olay tanımlaması yapabiliriz. Mesela şuna weapon chest open opened, weapon chest opened, C T R L C diyelim ve bu olay tanımlamasını level blueprint'te de tanımlayalım. Event graph ve buraya artıya basarak weapon chest opened reroute Ve buna da sağ tuş tıklayarak e, collapse node ve isim olarak da yine C T R L V ile weapon chest opened ve içine girerek output'u şuraya taşıyalım ve şu reroute'u silelim artık. Şimdi buraya bir print string yapalım deneme olması için. Hello diyen yere weapon chest open yapıştıralım. Bakalım görünecek mi? Play dedik. Evet, yukarıda weapon chest open diye yazdı. Böylece böylece arkadaşlar ne oldu? Ee, artık bunlardan da event tanımlaması yapıyor, yapabiliyorum. Sandık açıldığında level blueprint'ten bir event çağırabiliyorum. Gayet güzel. Enemy spawner'dan da bu işi yapıyoruz. Ee, başka nerede yapıyorduk? Bir yere daha eklemiştik sanki. Yani bazı yere, evet. Bir de level script aktörde bunu yapmıştık. Yani böyle oyundaki her bir aktöre kolaylıkla bunu programlayabilirsiniz. Bir olay olmasını istiyorsanız eğer. Yani level blueprint'ten bir olay çağırmak istiyorsanız bunu gayet basit birkaç mantıkla e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Gayet güzel. Şimdi şöyle basit bir level tasarımı yapalım. Yani level tasarım derken mesh'lerle değil, yani e, kodlama olarak. Şurada boss'umuz gelsin. Burada grundling'ler çıksın. Şöyle enemy spawner target'ları yerine e, grundling, Exodus grundling. Şurada da Exodus grundling. Ve şurada da Exodus grundling çıksın. Bunun eventi var mı? Enemy spawner'ın ilk olay demişiz. Eventini kaldıralım arkadaşlar. Olay yok. Hatta şu level blueprint'e gelerek deneme olsun diye eklediğimiz eventleri silebiliriz artık. Çünkü bunları kullanmayacağız. Bunlar deneme için yapmıştık. Ee, bunları siliyorum. Şunlar bir yerde dursun, belki lazım olur. Level start, start trigger. Bir de weapon chest open var. Tamam. Şimdi burada üç tane grundling gelecek. Bunları öldürdükten sonra enemy spawnları alıyorum. Alt tuşuyla çoğaltıyorum. Şurada da Yine enemy spawner target'ları ekliyorum. Yani artık kodlamayı bayağı bir bitirdik. Ee, haliyle bu kodları kullanabiliriz şimdi. Yani yaptığımız bu framework'u kullanabiliriz. Bundan sonra zaten biraz öyle olacak. Main menu falan yapacağız zaten daha. Şöyle enemy spawner target'ları taşıyorum arkadaşlar. Çoğaltıyorum. Ve burada enemy spawner'da e, çöp kutusuna basıp üç tane artıya basıyorum. Ve şuradan pick actor aracıyla tıklayıp tek tek bunları buraya alıyorum. Ve enemy spawn olacak enemy'leri de belirliyorum. Burada da spider, bir tane daha spider, bir tane daha spider çıkabilir. Tamam. Çoğaltıyorum bunu şimdi. Enemy spawnları. Şuradan gelince de buraya girince de ee, ne olacak? Yine şuradan çöp kutusuna basalım bunu. Enemy spawner target koyacağız bir tane. Ve bu bizim spider boss'umuz olacak. Spider boss'umuz. Ve yanlarına da Spider B P'miz. Bir tane daha Spider B P'miz. Çoğaltıyorum bunları. Spider B P ve Spider B P. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle yapmayalım. Ee, buradan Enemy Spawner'dan Enemy Spawner Target'tan e, seçerek değil de bir olay tanımlaması yapalım. Ve olay tanımlamasıyla bu e, enemy spawner'lar blueprintlerle spawnlayalım manuel olarak. Bunu yapmak için e, boss battle diye bir event tanımlaması yapalım enemy spawner'da. Ve blueprints'te open level blueprint diyerek buraya tanımlayalım olayı. Boss battle. Reroute node alıyorum bir tane. Sağ tuş collapse nodes. Yine C T L ve boss battle. Bu arada çok olay olabilir. Şöyle bunları biraz düzenleyeyim. Level start şurada olsun. Weapon burada olsun. Boss battle burada olsun. Evet, boss battle e, olayında birkaç kamera açısıyla şöyle girelim ve sonradan bunlar spawn olsun. Ee, bizim kamera açılarımız vardı. Kameralar blueprint, blueprintimiz vardı. My Cine kamera aktörümüzü alalım şöyle.
Ve sağ tuş pilot diyelim. Evet, şöyle bir açı açıya gelsin. Sonra karakterimize sonra e, buradan çıkalım. Stop. Bir tane de şuraya ekleyelim. Tabii ben şu an hızlı hızlı yapıyorum. Bunu daha böyle stilize, yani daha böyle sanatsal bir şeyler yapılabilir. Ben sadece teknik olarak gösteriyorum şu an. Evet. Buradan buraya iki tane kamera ekledim. Önce birinci kameraya tıklıyorum. Open Level Blueprint diyorum. Onun referansını alıyorum. Buradan da My P C ref'i alıyorum. İlk olarak Set View Target with Blend komutuyla buna geçiyorum. Tabi buna geçmeden hemen önce My Cinematic Mode'u da açalım. Set My Cinematic Mode. Evet. Buraya kadar açtık. Bir deneme yapalım bakalım. Sonra devam ederiz. Play dediğimizde üç tane sandık. Bu sandıkları da düzenleyeceğiz tabi. Evet. üç tane Grundling geldi. Evet. Gayet güzel. Gayet güzel. Burada da e, devam edelim. Şurada bir geçiş. Şurada biraz bekleyecek kamera. Sonra bu enemy spawnerların hepsi aynı anda spawn olacak. Şimdi enemy spawner'a tıklıyorum. C T R L tuşuyla seçiyorum. Yani sadece enemy spawner'la, yanlış yerleri seçmiyoruz tabii. Daha sonra level blueprint'i açıp burada arkadaşlar değişik bir şey göstereceğim. Sağ tuş tıklayarak sadece enemy spawner'lar seçiliyse eğer spawn actor. Bu enemy spawner'ların e, ismi neydi ya? Function ismi neydi? Onu bulacağım şimdi. Enemy spawner target'ların içinde e, spawn enemy'miş. Bu event'in adı. Sağ tuş tıklayarak spawn enemy. Evet. Beşi birden seçili ya. Beşine birden otomatik pin koyuyor. Şöyle. Bu da çok kullanışlı oluyor yani. Şurada bir süre bekleyecek.
Şöyle bir bir saniye kamera açısı dursun ve enemy'ler spawn olduktan sonra boss'la beraber bir saniye daha dursun ve diğer kamera açısına geçsin. Sonra da karaktere gelsin. Şunları seçtik. Şimdi diğer kamera açısını tıklıyorum. Şu kamera açısı. E, Blueprint'e giriyorum. Buradan e, My Camera Actor Set View ve My P C Ref'i de C T R L C ile alalım. Cine Camera Actor beşe geçecek. Ve burada Blend Time'ı bir ve Cubic ve iki saniyede orada iki saniye dursun. iki saniye durduktan sonra artık ana karaktere kamera açısına geçsin. Yine bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum P C ref'le. Ee, buradan get main char kullanacağız. Get main char. Evet. Böylece bir saniyede de ana karaktere geldi. Ana karakterin kamera açısına geldi. Ve son olarak da P C ref'i alıp sinematik modu kapatacağız. Set my cinematic mode is set false. Böylece karaktere gelmiş olacağız. Şimdi e, burada başlatmak için tekrar baştan başlamayı burada başlayan test edeceğimiz için sağ tuş play from here. Evet. Gayet güzel ilerleme. Gayet güzel. Bir hata vardı yalnız. Şöyle play from here diyelim bir kez daha. Evet, bu şekilde evet öldürdü bu sefer. Bir olay tanımlaması yapılamadı gibi bir şey yazdı ama tamam, önemli değil. Çok önemli değil galiba. Evet, burada da Spider Boss'u öldüreceğiz. Spider Boss'u öldürdüğümüzde OnDieFunction çalıştıracağız ve diğer bölüme geçilmesini veya bir olay olmasını e, sağlayabiliriz. Belki bir sandık falan spawnlarız, bilemiyorum artık. Ve bu şekilde level'ı tasarlıyoruz. Yani gayet de optimize. Yani e, gereken enemy'ler gerektiği zaman da spawnlanıyor.
Ve bu şekilde ilerliyoruz. E, ara sinematikler yapıyoruz. Sandıklar ekliyoruz falan. Mesela bir sandıkta oraya eklersek şöyle alt tuşunu çoğaltarak gidelim. Belki dövüş esnasında bir şeye ihtiyaç duyulabilir. Gitti o. Bir health potion'a ihtiyaç duyulabilir. Yani şöyle bir sandık da buraya koyayım. Evet, bu şekilde yaparak bölümümüzü tasarlıyoruz. Siz de tasarlayabilirsiniz. Artık size kalmış bu, bunlar. Yani bu derste böyle bitir, bitirdik. Gelecek dersimizde de şunları yapacağız. Yani bu level tasarımına daha çok e, önem vereceğiz. OnDieFunction'da, yani Spider öldüğünde etrafında başka düşman kalmış mı kalmamış mı ona bakacağız. Eğer kalmamışsa diğer bölüme geçilmesini sağlayacağız. Diğer bölüme e, geçecek. Eğer başka düşman kalmamış ise. Yani başka düşman kalıp kalmadı. Etrafında düşman var mı yok mu? Çünkü mesela Spider'ı öldürmüş olup Spider boss'u öldürdün ama etrafında belki daha bir sürü Spider var. Onların arasında bölüm atlamak mantıklı gelmiyor. Yani bütün herkesi temizlemen lazım. Ondan sonra bölüm atlayabilir şeklinde. Veya bütün diğer Spider'ları, bütün düşmanları öldürecek belki. Spider boss ölünce diğer yandaki düşmanlar da hepsi aynı anda ölecek boss ölünce. Öyle bir şey de yapılabilir ama ben onu öyle yapmayacağım. Etrafında düşman kaldı mı kalmadı mı kontrol edeceğiz. Bunda yine OnDieFunction, öldüğünde e, çalışan OnDieFunction'a yaparak bir de e, etrafında düşman kaldı mı fonksiyonu yazacağız. O şekilde e, bu bölüm tasarımını da tamamlamış olacağız.